Şöyle bir düşüncesi var bir takım çevrelerin. Ya biz işte bir takım toplumsal hareketlenmeler, ayağa kalkmalar falan yapabilir miyiz falan. Ya geçti onlar. Neden geçti? Bakın her şeyi Erdoğan'a teslim ettiniz. Medya tamamen Erdoğan'ın elinde, bürokrasi Erdoğan'ın elinde, polis Erdoğan'ın elinde, yargı Erdoğan'ın elinde, asker Erdoğan'ın elinde, iş dünyası Erdoğan'ın elinde, STK'lar Erdoğan'ın elinde. Siz sokağa kimseyi çıkartamazsınız, kimseyle bir şey organize edemezsiniz. Diyelim ki sokağa birileri çıktı, ezer geçerler. Bakın Gezi bugün olsun, yüzlerce kişi orada ölür. Çünkü şu anki polis yapısı, şu anki asker, şu anki istihbarat böyle bir yapı. Partinin kulları artık. Bakın o askerler Atatürk'ün askerleri dediği için atılmadılar. Erdoğan'ın askerleriyiz demedikleri için atıldılar. Bunu anlamak bu kadar zor değil ama anlamakta direten böyle fanatik, bağnaz bir kitle var ve şimdi o kitle topun ağzında. İşte Gezi'deki olay bu. Şimdi şunu anlamakta zorlanıyor muhalefet. Ya Erdoğan dediğiniz kişi hani İngilizce tabirle politically genius bir adam. Bütün politika meselelerinde sizi hepinizi suya götürüp susuz getiriyor. Ya bunu bunca senedir öğrenemediniz.